Evet, bugün evdeyiz ve bugün güzel bir gün. Bugün Arıza Adam'la aptal aptal videolar çekiyormuş. Onlara bakacağız. Mesela bir tanesini açtım. Biraz önce açtım. İzleyelim şunu. İşte elektrik kesilmişti, biliyorsunuz.
Yani. Ee, buradan da çakalım biz de birer, değil mi?
İşte elektrik kesildiği için şeyler söylüyor.
Ee. İstanbul'da geçmiş tarihte yasa dışı örgüte yönelik bir operasyonda gözaltına alınan isimlerden biri olduğu belirtiliyormuş. Bugünkü rehin alma hadisesinde teröristin kimliği belli olmuş kardeşim. Ee, bakalım bakalım. Ama tabii diyorlarmış ki Berkin Elvan soruşturması hakkı yerini bulmazsa kardeşim böyle yaparız diyorlarmış.
İnternetten bakıyor şu an aptal.
Yani bilemiyorum artık bunu, artık yargı ve yönetim ne düşünecek bu meseleyi bilemiyorum.
Bunlar böyle aptal aptal videolar çekiyorlar.
Sadece çözüm sürecine yatırım yapmakla bu işler olmuyor, biliyoruz artık, hepimiz biliyoruz.
Ee,
Ee, neymiş kardeşim, yakalanmış mı ne olmuş onu da anlayamadım, kimliği belli olmuş. Halka bir şey söylenmiyor tabii. Kaç kere gördük biz bu filmleri kardeşim, kaç kere gördük biz bu filmleri, artık yemezler, yemezler. Ee, bütün şehirlerin trafolarına, merkezlerindeki trafolara kedi mi kaçtı gene? He? Seçim de yok. Ee, ne olacak, bunu nasıl izah edeceksiniz, ayıklayacaksınız kardeşim? Ee, <laughs> bak bak bak, teröristlerden şok açıklama. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya girdik. Ya şu Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihte bu kadar rezilliğini görüldü mü ya?
gördüğünüz gibi saçma saçma şeyler söylüyor.
Yazıklar olsun Atatürk'ün Türkiye'sine. Yazıklar olsun bu toprakları kanlarıyla kazanıp bize teslim eden, miras bırakan Türk askerine be.
Saçma sapan şeyler söylerken, evet,
Ah ulan ah. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya girdik diyor. Adliyeye giriyor kardeşim. Yargının merkezi kalbi be.
ayrıntılarını bilmeden konuşuyor çünkü. İnternette de yazsa ayrıntılarını bilmiyorsunuz.
Yazıklar olsun diyorum ya. Teröristler açıklama yapıyor amına koyayım.
Kimse bilmiyor.
Oh!
Küfür de ediyor pis ağızlı.
Maalesef, maalesef T V'ler yayını kesti. Keserse kessin. Hiçbir T V kanalı da şeyimden aşağı Kasımpaşa'ya değil.
Elektrikle ilgili size söylemek istediğim şeyler olacak.
Hey, nasıl sinirlendim. Yalnız bizim karıyla kız şimdi çıkmıştı.
Evet.
Böyle bir anda ben de uyukluyordum şu sedirde. Kanepede, kanepede, sedirde amına koyayım. Uyukluyordum. Böyle bir sinirli bir kayıt yapınca hoşuma gitti.
Bunlar böyle çekince fena olacak yani.
Be aklım yerine geldi he.
Çekmese iyi.
Erdoğan'dan krize yorum yokmuş.
Çekip duruyorlar.
İdris Bal bu arada istifa
Kes sesini. Şimdi size söylemek istediğim şeyler. Videolarımı izliyorsunuz.
Videolarımı lütfen izleyin. Lütfen videolarımı izlerseniz sevinirim. Arıza adamın videolarını izliyorsunuz saçma da benim videolarımı izlemiyorsunuz, tamam mı? Komple saçma değil mi? Saçma canım, ne olacak? İşte saçma oldukları için bu videoları çekiyorlar.
Nesiydi, nereden istifa etti onu da bilmiyorum ama C H P'nin adamıydı galiba, oradan mı istifa etti neydi bilemem ya, bilemem.
Saçma yani. Pislikler de yapıyor şu anda.
Erdoğan su ve iş forumunda yaptığı konuşmasında Türk iş adamlarına, Türk iş adamlarına çağrıda bulundu. Erdoğan'ın çağ ve
Hızlandıralım biraz. Konuşur durar bu.
fonlar dökülür. Bakacağız. E bugün adliyemizde biliyorsunuz. Yani adliyemizde bir
Sonuna getirelim videonun. Başlarını da gösterelim sizlere. Evet, sonuna.
Nisan dilerim.
Evet, yine aptal aptal şeyler koymuş. Ne diyordu burada?
yüzde seksen büyük dert ve yükler altındayız. En azından böyle geyik geyik şeylerle birbirimizi avutmanın yollarını aramak lazım. E hadi herkese iyi bir salı dilerim. E hadi herkese iyi bir bir Nisan dilerim.
Aptal aptal şeyler <laughs> koymuş. Amına kodumun delisi. Şuradan itibaren başlatalım. Evet, bakalım. Başla bakalım. Evet, başlıyor. Videonun başını gösterdim sizlere. Eğer başlarsa başlasana lan. Yenileyelim hemen. Yenilerken sizinle konuşalım. Arıza adam diye bir salakmış bunlar. Salak bunlar, hep salak işte. Salak olduğu için bir sürü video çekiyor. Üzücü bir olay tabii ki. Aptallar. Aptal bu. Zaten aptal. İlk videosu hangisi bilmiyorum. Bu da son videosu. Sonracığıma elektrikle ilgili konuşmuş. Elektrik kesildi mi hayat felç oluyor. Gerçekten çok fena bir şey elektrik. Elektrik olmazsa olmuyor. Su kesilse hadi tamam da elektrik olmazsa olmuyor yani. Başladı, sizlere gösterebilirim.
Oy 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 Golden Virginia, Virginia yaylalarından gelen özel tütün, Adıyaman, Türkiye'nin Adıyaman'ından gelen özel harman tütün ve trompet elbette. He. Saat on dokuz sıfır bir otuz bir sıfır üç iki bin on beş. Yarın herkes bir Nisan yapacağım, haberiniz olsun. Nasılsınız inşallah maşallah görmeyeli. Ben de tip kayık görüyorsunuz. Bugün üç dört gündür ihmal ettiğim, ruhumun rotasının şaşmışlığından dolayı ihmal ettiğim kapalı grubuma girdim. Oraya mazeretimi yazdım. Arkadaşlar bende rota şaşmış durumda. Ruhumun rotası şaştığından bayağıdır.
Neyse, videomuzu uzatmaya gerek yok. Bundan sonracığıma bitirebiliriz videomuzu. Evet, benim favori kanalım da Akıllı T V. İşte Akıllı T V, gördüğünüz gibi Akıllı T V'de güzel bir şeyler vardır. Akıllı T V işte bu. Güzel bir şey Akıllı T V. Komik videoları gösteriyor. Komik olayları gösteriyor. Komik anları gösteriyor ve çok güzel bir şeylerdir. İzlemenizi tavsiye ediyorum. İzlemenizi tavsiye ediyorum bunda. Güzel bir şeyler var bunda. Ben hep izliyorum. Bundan dolayı video çekemiyorum. Video çekemiyoruz işte. Bazı sıkıntılardan dolayı. Yani bazı sıkıntılardan dolayı video çekemediğimiz için üzücü bir olay. Tabii ki onun için sizlerle olamazsam üzülüyorum. Yani sizin anlayacağınız sizsiz yapamıyorum desek daha kolay olur. Onun için videolar çekeceğiz artık. Videolar çekeceğiz. Komedi bölümümüzde başlatalım diyorum ama bilmiyorum. Başlatsak iyi olacak.
Komedi bölümümüz başlarken bir size video çekeceğim başlıyor diye. Arıza çocukla ilgili. Onun için videolarımız başkalarının gördükleri gibi komik videolar yapacağız. Komik videolar yapacağız sizlerle. Güldürmeye çalışacağız sizleri. Lütfen bizi izleyin. İzlerseniz sevinirim. İzlemezseniz de canınız sağ olsun diyelim ve videomuzun da sonuna yaklaşıyoruz. Gerçekten güzel bir gün bugün. Arıza adamla ilgili konuşmuştuk. Elektriğin kesilmesi, arıza adam konumuz. Güzel bir gündü bugün. Bahçe düzenlemesiyle ilgili bilgiler verelim size. Bahçe düzenlemesiyle ilgili video çekeceğim. Onu da söyleyebilirim. Yani bugün çok uzun bir video çektik. on dakika on altı, on yedi, on sekiz, yirmi saniye oldu. Yani videolarımı artık böyle sık sık çekmeye çalışacağım. Sizleri de özletmeyeceğim bu durumda. İnşallah videolarımı izlersiniz. İzlemek dileğiyle, başka bir video ile görüşmek dileğiyle ve nice nice bayramlar. yirmi üç Nisan, Nisan'a girdik. Artık Nisan'a girdiğimiz için yirmi üç Nisan var bayram. yirmi üç Nisan'da da çekemezsem üzülmeyin. Tatil olduğu için herkes evde oluyor, çekemiyorum. Şimdi kimse evde yok, onun için çekiyoruz. Yani tatillerde çekemem, bir sonraki gün çekebilirim. Elektriğin kesilme şeyi üzücü tabii ki. Elektrik kesildiği zaman neler hissettiniz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve elektrik kesilince iki ilde varmış. Van ve Hakkari miydi? Öyle diye hatırlıyorum ama doğru galiba. Van ve Hakkari'ydi. Yani üzücü bir olay. Elektrik kesildi mi hayat gerçekten de felç oluyor. Sular kesilse o kadar felç olmaz. Susuz yaşayabilirsiniz. Marketlerden alabilirsiniz. Ama elektriği ne yaparsanız yapın hiçbir şey Hiçbir şey elektrik gelmesine yardımcı olamaz. Yani onun için elektrik gelene kadar bekleyeceğiz. Elektrik geldi. Sonracığıma elektrik geldi, gitti. Geldi, bir daha gitti. Bir daha geldi, bir daha gitti. Yani toplam üç kere gidip geldik galiba. Evet öyle. Toplam üç kere gidip geldi. Sonunda bir daha geldi akşam saatlerinde ve hiç gitmedi bir daha. Bugün de var elektrik. Yani şey büyüktü herhalde. Çözüm, çözemediler bir. Sonracığımı çözdüler akşam, artık gitmez diye umuyorum. İnşallah böyle durumlara bir daha düşmeyiz. Düşersek yandık. Bir daha bu durumlara düşersek ne yapacağımızı biliyoruz. Televizyonlardan ve teknolojik aletlerden uzak kalıyoruz. Canımı sıkıyor tabii ki. Benim falan canımı sıktı. Zor şey tabii ki. Zor. Susuz, susuz yaşayabilirsin ama elektriksiz yaşayamazsın. Üzücü bir olay o elektriğin kesilmesi. Çok uğraşmışlardır, bilmiyoruz. Uğraştıklarını uğraşmasalar bitmez tabii ki. Bir günde bitirdiler. İçimden ne geçiyordu? Yarın da kesilir mi diyordum. Kesilmedi. Yani kesilmezse kesilmedi. Bugün de kesilmez inşallah. Böyle gitsin hayat. Evet. Artık videomuzu bitirmeye yaklaşıyoruz. Bugün bir Nisan. bir Nisan da şakalarınızı bekliyorum. Şaka yapıp bana gönderebilirsiniz. Hiç arkadaşlarınıza şaka yapabilirseniz yapın. Güzel bir gün. bir Nisan güzel bir şaka yapmak için güzel bir gün bir Nisan. Şakalarla durun ve sağlıkla kalın diyelim ve videomuzu bitirelim. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen videolarımı izlemeyi unutmayın.